Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte taç tanıtımı videosu çekeceğim. Bir sürü taçlarımı tanıtacağım size. İlk önce ikiz taçlarımdan başlayayım. Gözlük taçlar. Gözlük taçlar. Siz gözlük tacı gördünüz mü arkadaşlar? Ben söyleyeyim gerçekten yani bunların içinde cam falan yok. Alın. Eh, eh, yok yani. Eh. Al, hiçbir şekilde içlerinde cam falan yok. Zaten normal gözlüğün buralarında böyle olmaz. Gözlük böyle dediğim böyle olur. Bu gözlük de bu gözlüğü ayırt edebiliyor musunuz arkadaşlar? Evet, şu anda çok eğleniyorum. Şimdi bu iki taçlarımızın bana nasıl, nasıl yakıştığını da göstereyim. Burası bu böyle, mavisi böyle. En çok pembesinin bana yakıştığını biliyorum. Bakın. Bana yakıştığını değil de güzel olduğunu yani. Güzel. Güzel. Bir tane böyle kedicikli bir taç var. Bakın. Kedicikli bir taç. Sonra böyle böyle süslü süslü. İçimden süslü olmak gelince bu tacı takıyorum. İçinde galiba hiç takmadığım taçlar da var. Mesela bu, mesela bu, mesela bu, mesela bu. Hepsi diyebiliriz. Arkadaşlar bir tane böyle çiçekli böcekli bir taç var. İçinde böyle böyle şeyler var. Ne meyvesi bilmiyorum. Bir çilek galiba. Çilek çilek. İçinde çilekli bir yer var. Bu taç. Takalım. Böyle. Aa bu, bu süslendiğim zaman taktığım tacı takmayı unuttum. Size şimdilik takayım şöyle. Bence gayet güzel yakışıyor. Güzelim zaten. Güzel ne yakışmaz ki. Böyle güzel bir şey var. Adını unuttum bunun, neydi bilmiyorum. Şöyle bir takayım da görün. Nasıl? Çok güzel bence. Şimdi bunu da hiç takmadım <laughs> diyebilirim. Allah, bunu da hiç takmadım. Bunu da hiç takmadım da bu nasıl bir taç hiç bilmiyorum. Bir tak takayım. Oo, bu, bu bayağı güzel. Bakın bu böyle toplu toplu, iğneli toplu bir iğneli <laughs> değil tabii de. Olsun. Bu böyle renk değiştiren bir gri olan, bir pembe olan taç. Bu bana nasıl yakışıyor biliyor musunuz?
Çok güzel. <clears throat> Sonra bu var. Bence bu harika yani. Bunu da takıyoruz hemen. Bu, bu, bunu ben çok fazla takarım. Hmm, Bunu da fazla takıyorum. Mesela bakın şu üçünü ben bayağı bir fazla takıyorum. Arada bir taç, taç, taçları sevdiğim için arada böyle süslü süslü taçlar takıyorum. Böyle sonra böyle. Bunu, bunu en fazla şeye benzediğimde takıyorum. Neydi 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 neydi? Pamuk Prenses, evet. Pamuk Prenses'e benzediğim zaman takarım. Bence çok güzel bir videoydu. Mesela ben başka taçlarım var mı diye bakacağım. Başka taçlarım varsa çünkü onları da getireyim. Varmış, bir tane buldum. Bir tane var. Bir tane çıktı. Ama bir tane daha varmış. O da çıktı. Bir tane daha varmış. O da çıktı. Başka da yok. Evet. Bu gösterecek, bu göstereceklerimden sonra başka da kalmayacak. Başka da yok yani. Anladığınız kadar işte. Geldim. Şu anda çok üzgünüm. Çünkü bu taç kopmuş. Bakın bir, ta- bir takayım. Bence kopmasaydı çok güzel olabilirdi. Bu da renk değiştiriyor bu arada. Aa, niye değiştirmedin kız? Kız beni etrafa rezil ettin. Çık çık çık. Hah. Aa, oha. Bu değiştirmiyormuş. Bu değiştirmiyormuş. Bu değiştirmiyormuş. Bakın böyle bir taç var. Bu arada ben o tacı aslında ana sınıfına falan giderken takıyorum en fazla. Çok fazla söylemeyeyim. Bunları gösterdikten sonra şeylerini en çok ne kadar yerde taktığımı falan göstereceğim. Bu da böyle çiçekli bir yerlere gittiğimizde falan takıyorum. Bu da bana şöyle oluyor. Şimdi bütün taçlarımızı alalım önümüze. Allah. Bir sürü taç var önümde yığılmış bir şey. Bu arada akşam olduğu için pijamalıyım.
<laughs> Arkadaşlar şimdi bu gözlüklü taçları ben en çok komiklik falan yaparken takıyorum ama gözüme değil. Gözüme değil. Ay ay şeyime değil. Kafama değil de gözüme takıyorum. En fazla. Bir dakika yanlış taktım. Ha, bir dakika doğru takmışım az önce galiba. Doğru mu takmışım, yanlış mı takmışım? Doğru takmışım. Bence harika ya. Bu harika bir iş. Harika harika. Hı hı, harika. Bence gayet iyi. Pembesi de şöyle. Geleceğim takayım. Bir de takmam gerek yok, çıkarayım. Pembesi de böyle. Ters takıyorsam beni uyarın. Gözümü de hemen takayım. Böyle bir. Bu tacı en çok düğünlerde takarım. Öyle bir taç. Öyle. Bu tacı en fazla böyle çok fazla sabah kalktığımda, elimi yüzümü yıkadığımda, dişimi fırçaladığımda, üzerimi giyinince böyle saçlarımı falan cıvır cıvır yapınca falan giyiyorum. Böyle sabahları çok fazla neşeli olunca, erken kalkınca veya canım falan sıkılınca, video çekmek isteyince, video çekmek isteyince böyle e, sabah rutinleri falan çekerim. Ama çok fazla paylaşmayız. Paylaşmayız çünkü güzel olmaz o şekilde. O yüzden belki bu videoda sadece benim çektiğim bir video olacak. Canım video çekmek istediğini. Bunu öyle günlerde takarım yani. Anladığınız gibi. Bunu da şeylerde takarım arkadaşlar. Bu böyle anaokuluna falan giderken, okullara giderken, ondan sonra okullara giderken takarım. Ana sınıfına giderken takarım. Öyle. Şimdi bu tacı da aynen öyle. Bu tacı da aynen öyle yaparım. Şeylerde filan yani okullarda, ana sınıflarında filan. Öyle. Bu tacı, bu tacı da bu tacı da galiba en fazla evde evde böyle elime geldi. Aa çok güzelmiş. Taksam mı acaba derim. Takarım kafama. Biraz böyle gezerim yemekten sonra falan çıkarırım. Aa saçıma takıldı. Saçım saçım. Neyse. Saçım elektriklendi. Elektrikliydi neyse. Bunu böyle çiçekli böcekli yerlere falan gidince takıyorum en fazla.
Arkadaşlar bu tacı da en fazla en, en fazla düğünlerde takarım. Düğünlerde hem bu tacı takarım hem de bu tacı takarım. Çünkü düğünlere özel beyaz. Yani bu tacı da bu tacla bu taç çok benzemiyor mu yani? Ben çok benzetiyorum. Sanki bu eski çağlardan kalma bir taçmış. Sanki bu da yeni çağlardan gelecek bir taçmış gibi görük gözükmüyor bu. Ya, uuu, uuu. Evet. Bu kadar eğlence yeter. Şimdi arkadaşlar bunu da böyle çok fazla süslenmek istediğimde, böyle çiçekli böcekli bir şeyler taktığımda, ıvır zıvır bir şeyler giydiğimde, böyle tatlış tatlış küpeler taktığımda, tatlış olunca, süslenmek istediğimde, video çekmek istediğimde filan filan takıyorum. Yani süslenince diye, kısası süslenince takarım. Bu tacı da en fazla evde takarım veya birisi gelince takarım. Yani çok fazla takmam. Çok fazla takmam yani. Kısası, kısası kısas çok fazla takmam yani. Öyle. Bu tacı sadece misafirler gelince, sıkıldığımda, eğlenmek istediğimde, insanları güldürmek istediğimde, insanları güldürmek istediğimde şöyle takarım. Merhaba ben Elif Robot'um. Ben şu anda şarj oluyorum. Beni bırak. <laughs> Şarj oluyor sahnenizin telefonu tabii. Arkadaşlar sonracığımı burada böyle bir... Bunu Pamuk Prenses olunca... <laughs> Bunu böyle süslenince süslenirken... Pardon. Kapımı açmak istiyorum. Çünkü biraz korktum içeride. Burada yalnızım ya. Bundan çok yine çiçekli bir yere gideyim de takarım ve videom sona ermiştir. Kanalıma like atmayı unutmayın. Beni çok öpüyorum.